Bodrum'da yaşayan Ukraynalı Kristina Nowitzka'nın ölüm haberini aktarırken esrarengiz tanımını kullanmıştık dün. Gizem henüz ortadan kalkmış değil çünkü soruşturma çok yeni ama bu esrarengiz tanımının arkasına kafa karıştıran, daha doğrusu mantığa çok da sığmayan birçok soru eklendi. Genç kadın cansız bulunduğunda sandalyede elleri arkadan kelepçeli, başında da bir poşet vardı. İlk akla gelen haliyle cinayet oldu ama polis intihar ihtimali üzerinde de duruyor. Çünkü Ukrayna'da bu yöntemle kayıtlara geçmiş birçok intihar vakası var. Peki bir insan kendi başına bunu nasıl yapabilir? Adli tıp uzmanlarıyla konuştuk bugün. Şunu söyleyeyim kısaca, cinayet ihtimali daha güçlü görünüyor onlara göre ama intiharı işaret eden bir detay daha var bu arada. Genç kadına gelen son kargo paketinin içinde ne olduğuyla ilgili. Bakın, ölü bulunan Nowitzka internetten ne sipariş etmiş?
Bana kargonuz geldi dedim. Bana teşekkür ederim dedi. Sevindi. Kargosunu aldı, evine gitti. Ayın 30'unda.
En son kargo paketiyle evine girerken görülmüştü Kristina Novitska. Bodrum'da dans eğitmenliği yapan genç kadın yakınlarının aramalarına cevap vermeyince şüphelenildi ve sadece bir gün sonra kapısı arkadan kilitli evinde ölü bulundu.
Site sakinleri çilingir yardımıyla kapıyı açtıklarında dehşete kapıldılar. Zira Ukraynalı genç kadın elleri arkadan kelepçeli, başına poşet geçirilmiş bir halde sandalyede cansız oturuyordu.
Bir şekilde eve giren ve elinde de işte evin anahtarı olan birisinin bir infazı gibi gözüküyor.
Ev dağınık değildi, bir boğuşma izi yoktu ama yerde ipler ve yanmış mangal kömürü vardı. Uzmanlara göre şüpheli ölümün arkasında bir cinayet olabilir.
Cinayet gibi gözüküyor. Çünkü insanlar intihar etmek istediğinde ellerini bağlayabilir, kafasına poşet geçirebilir. Bütün bu metotları biz görüyoruz ama hepsini kombine yapmak bir mümkün mü? Bu olay yeri incelemesi ve cesedin muayenesiyle anlaşılabilir.
Oysa genç kadının başındaki poşet ve ellerindeki kelepçe ülkesinde çok görülen, hatta filmlere konu olan bir intihar yöntemiyle de örtüşüyor. Yakınlarının verdiği bilgiye göre Kristina Novitska pandemi nedeniyle aylardır işsiz olduğundan bunalımdaydı. Antidepresan kullanıyor, günlerce evden çıkmıyordu. Polisin olayı aydınlatmak için elindeki en önemli delil kutusu cenazenin yanında bulunan kelepçelerdi. Birkaç gün önce genç kadının internetten sipariş verdiği ortaya çıktı. Belli ki site görevlisinin teslim ettiği paketten çıktılar. Kristina Novitska'nın cenazesi ailesine teslim edildi. Genç kadına Ukrayna'da da otopsi yapılacağı öğrenildi.
Genç kadının ölümüyle ilgili aslında cevabı aranan onlarca soru var. Öyle ki uzmanlar ellerinin kelepçeli olmasından, başına poşet geçirilmesinden bir cinayet şüphesi üzerinde dursa da aslında sır perdesini adli tıptan gelecek o rapor kaldıracak.